Uzun bir aranın ardından herkese tekrardan merhaba. Ve bu videonun konusu Travis Bickle'ı anlamak. Travis Bickle, eski deniz piyadesi bir Vietnam gazisi. Hiçliğin ortasında geceleri direksiyon sallayan bir taksi şoförü, bir katil. Hayatımızın bir döneminde hepimiz en az Travis kadar yalnız ve bir o kadar topluma yabancılaşmış hissetmişizdir kuşkusuz. Aslında ben bu dönemi yirmi altı yaş krizi olarak tanımlamayı da anlamlı buluyorum. Zira biyokimyamızın radikal şekilde değiştiği, bu sebeple hayatın dinamiklerini daha şeffaf şekilde tanımaya başladığımız, saf duygularımızın büyük çoğunluğunu öldürdüğümüz, en önemlisi anlam boşluğuna düştüğümüz ve yaşadığımız önceki yirmi beş seneyi çöpe atıp artı bir yaşına bastığımız bir dönemdir bu. Yönetmen Martin Scorsese ve Paul Schrader ikilisi, yetmişli yılların New York'una özbenliğini yaratma konusunda pek başarılı olmayan ve bir anlamda yirmi altı yaş krizi yaşayan Travis Bickle karakterini postmodern öznenin merkezine yerleştirirler. Karşımızda ahlaki açıdan çürümeye yüz tutmuş bir toplum fotoğrafı vardır. New York City deyim yerindeyse suç ile sevişiyordur. Askerden yeni dönmüş olan ana karakterimiz Travis ise modern bireyin rasyonelliğinden her gün uzaklaşmakta ve günden güne kendisine yabancılaşmaktadır. Tanrı'nın kendisini yalnızlıkla lanetlemiş olduğunu söyleyen bu adam, zaman içerisinde bu toplumun tam karşısında bir pozisyon alacak, kırılmayan tek düzeliğini kırıp salt güce sahip olduğunu düşündüğü kendisinin yeni bir versiyonunu yaratacaktır. Ki yalnızlık demişken ben bu problemin her zaman lanet bir şey olduğunu asla kabul etmiyorum. Nietzsche, kiminin yalnızlığı hastanın kaçışıdır, kiminin yalnızlığı ise hastalardan kaçışıdır der, böyle buyurdu Zerdüşt'e. Tabi bireyin yalnızlığını içselleştirebilmesi, onu kucaklayabilmesi güven, özveri ve tecrübe ister. Yani demek istediğim, beyaz bir odada tek başına kendi iç sesini dinleyemeyecek kişilerin yalnızlığı yorumlamasıyla yalnızlığı bile isteye göğüsleyen insanların yorumu elbette ki aynı olmayacaktır. Kaldı ki insanı yalnızlık değil anlamsızlık öldürür. Ancak Travis karakteri kendine anlam yaratamamıştır. Tekrardan yalnızlığa dönersek en nihayetinde atomlarımız entropiye boyun eğip parçalandığında yalnız olacağız. Yani yalnızlık herkesin değişmez, kaçamadığı bir yazgısı. Yoksa elbette birbirimize asgari düzeyde muhtaç olan kolektif ve sosyal varlıklarız. Zaten filmde Travis de her ne kadar gerçeklikten bir kopuş yaşamış olsa da az da olsa iletişim kurduğu taksici tayfası vardır.
Yine Nietzsche der ki insan ancak yalnız hissettiği müddetçe anlam arayışına başlayabilir. Ancak o zaman toplumun içindeki kukla olan bir figür değil, gerçek ve özgür bir bireye dönüşebilir. Böylece bütün ezberlenmiş değerleri aşıp kendi değerlerini yaratabilir. Bu yüzdendir ki aslında yalnızlıktan değil anlamsızlıktan ölen Travis şehrin en tehlikeli sokaklarına, en tehlikeli gettolarına girip çıkmaktan, yani uçurumun kenarlarında dolaşmaktan pek korkmaz. Toplumun kirli ve suça bulaşmış yüzüne daha şeffaf perspektiften tanık olur. Kızı yaşındaki fahişelerle takılan kalantor kadayıf götlü bunaklar, Stockholm sendromuyla kurbanını kendisine aşık etmiş ojeli pezevenkler, aldatan karısını öldürmeye kafasına koymuş kocalar ve gettonun suça eğilimli iflah olmaz siyahileri. Travis'in geceleri direksiyon sallayarak tanık oldukları aslında onu hayatta tutan, ona anlam yaratmasını sağlayacak şeylerdir bir bakıma. Diğer yandan bir meşguliyet, bu herhangi bir şeye dair olabilir, insanı yaşamda tutan şeydir. Her gece kendini tekrar eden bu pislik döngüsünün içinde bir gündüz vakti Travis adeta kurtarıcı meleğini görür. Metropolün keşmekeşliğinin arasından beyaz elbisesiyle adeta ışıldayan bu kadının adı ise Betsy'dir. Betsy ağırbaşlı, kendini yetiştirmiş oldukça hoş bir kadındır. Ve Palantine isimli bir politikacının seçim kampanyasında çalışıyordur. Travis gülüşüyle adeta ışıldayan bu kadını çalıştığı yerinde bir süre dikizler ve onun hakkında çıkarımlar yapar. Altın sarı saçlarından, okyanus mavi gözlerinden ise Betsy suçludur. Derin bir sessizliğe ant içmiş gibi olan bu adamın onun yanına yaklaşma cesareti göstermesi, kendisine yeni bir anlam yaratma çabasından kaynaklanır elbette. Onların kafede oturdukları sahnede Travis'in Betsy hakkında söyledikleri, Betsy'nin daha önce hiçbir erkekten duymadığı şekildedir. Zira Betsy, erkek dünyasının ortasında güzelliğine rağmen en az Travis kadar yalnız ve gerçek anlamını bulamamış bir kadındır. Bu yüzden onu fark etmeyi başaran Travis'in cümleleri karşısında büyülenir ve şaşırır. Betsy, Kris Kristofferson'ın sevdiği şarkısında geçen sözleri Travis'e benzetir. Söz konusu bu şarkının sözleri ise şöyledir. Hem peygamber hem saldırgan, yarı gerçek yarı kurgu, ayaklı bir aykırı şeklindedir. Yapmış olduğu bu benzetmeyle Travis karakterinin adeta parçalanmış, çelişkili ve şizofrenik olan karakterini tanımlar niteliktedir. Diğer yandan Travis, Dostoyevski ve Sartre'ın kurgularındaki varoluşçu karakterler gibi pek çok özelliği içinde taşır. Her şeyden önce bir varoluşçu kendini diğer varlıklardan üstün hisseder ve onlara tepeden bakar. Zira diğer insanların uğruna çabaladığı şeylerin, yani daha iyi işlerin, daha fazla paraya sahip olmanın özünde anlamsız olduğunu yalnızca kendilerinin anladığını düşünürler. Bu açıdan Travis de taksicilikten kazandığı paraya bir değer yüklemez. Para, onun için buruşmuş basit bir kağıt parçasından pek de fazlası değildir.
Onun bu üstünlük duygusuna en iyi örnek filmdeki monologlarıdır. Travis'in ahlaki açıdan kendisini diğer insanlardan yüksek bir yerde konumlandırdığı apaçıktır. Betsy'yi birilerinin angarya işlerini yapan bir kadın olmaktan kurtarmak ister mesela. Ona yüklediği anlam, kapitalist düzende hayatını idame ettirmeye çalışan güzel bir kadın imgesinden çok daha fazlasıdır. Ancak buna karşın ayrılıkları sonrası Betsy kendisiyle görüşmediği için onu virüslü ilan edecek kadar da çelişkili bir adamdır. Onun bu çelişkili karakterine en iyi örnek, Betsy ile ikinci buluşmalarında gayet usturuplu olan bu kadını erotik sinemaya götürmesi örnek verilebilir. Yani Travis bir yandan yüce, ahlaki bir anlam yaratmaya çalışırken bir yandan da bu yaratmış olduğu değerlerle çelişir. Yeni hoşlandığı kadının iş arkadaşının ona az saygı duymasını bile kendine dert edinen bu adam, şehrin bütün suçunu yüklediği siyahilerin ağırlıklı olduğu, koltuklarında kurumuş spermlerin olması muhtemel olan böyle siksok yerlere götürmez. Aslında Travis'in niyeti kötü değildir elbette. Ancak anlam yaratmanın peşinde gerçekliğe bir hayli uzak kalmış. Bu yüzden büyük kopuşlar yaşamış. Yaratmak istediği ahlaki düzen ile giderilmeyen, tatmin edilmeyen dürtüleri arasında kalmış bir karakterdir yalnızca. Değerleriyle çeliştiği bu absürt durumdan sonra Travis şansını defalarca denese de Betsy ilk çağrısına karşılık verdikten sonra onun sonraki aramalarına bir karşılık vermeyecektir. Ve böylece Betsy ile yolları ayrılacaktır. Canlı kılmak istediği çiçekleri de tez vakitte solacaktır. Yönetmen Martin Scorsese, Travis'in bu reddedilmesini onun işleyeceği cinayetlerden daha acı verici ve büyüleyici bulmuştur. Yönetmen söz konusu bu sahnede onun ankesörlü bir telefonun başında çeker. Sonra kamera yavaşça sağa kayar ve uzun, boş bir koridoru gösterir bizlere. Bu şekilde Travis'in yaşadığı o salt acıyı doğrudan izleyiciye göstermemiş olur. Betsy ayrılığı sonrasında mental anlamda en dibi boylayan, karakterine radikal bir kırılım yaşayan Travis, böylece el altından çeşitli silahlar edinir. Düzenli olarak poligona gidip atışlar yapar, vücudunu şekle sokar. Önce Tanrı'ya, daha sonra siyasetin bir temsilcisi olan Palantine'e verdiği adaleti sağlama görevini artık mutlak biçimde kendisinde görüyordur ve gerçekle olan bağlarını ise tamamen koparacaktır. Her açıdan, her anlamıyla bambaşka görünen edilgenliğini kırmış bir vigilante vardır karşımızda. Bir anekdot olarak yönetmen Scorsese de Travis karakterini tüm şehri ve kendi zihnini arındırmak isteyen bir azize benzetir. Filmde niye yaptığı, neden yaptığı bilinmez. Onun önce övdüğü, sonra suikast düzenlemek istediği Palantine'i ortadan kaldırma eylemi başarılı olamaz.
Şiddetini bir özneye yöneltemeyen Travis, ilk somut eylemini alışveriş yaptığı marketi soymaya çalışan bir siyahi vurmakla gerçekleştirir. Travis hiç şüphe etmeden tetiği çekmiştir. Şehirden de dünyaya hiçbir faydası olmayacak bir suçlu eksilmiştir. Bu adam arzuladığı mutlak gücü artık içinde hissediyordur. Onun deyimiyle kralın bütün adamları gelse onu eski haline getiremeyeceklerdir. Betsy'yi angarya işlerden kurtaramayan, toplumu değiştirme görevi verdiği ama yumuşak bulduğu Palantine'ı ortadan kaldıramayan Travis'in bu sefer yaratmak istediği yeni anlam, daha önce karşılaştığında yardım çığlığına tepki bile vermediği Iris'in bir nevi azizliğine bürünmek olacaktır. Travis, Iris'le olan ilişkisine tek bir şeye odaklanmıştır. Bedeli ne olursa olsun çocuk yaşında başkalarına peşkeş çekilen bu kızı içinde bulunduğu mevcut kötü durumdan kurtarmak. Yalnızca kurtarmak. Kurtarma arzusu Travis'in vicdanlı bir insan olmasından daha ziyade yine kendisini diğer insanlardan üstün hissetmesinden kaynaklanır. Ama onun bu yaklaşımı kötüleri cezalandırarak muhtaçları kurtarmaya çalışan, kendisini bir peygamber gibi algılamasından pek de farklı değildir aslında. Zaten ne diyordu şarkıda? Hem peygamber hem saldırgan. Filmin final sekansına geldiğimizde ise kokuşmuş bu düzenin şiddet yoluyla bertaraf edilmesini görürüz. Artık kendisinin Übermensch seviyesine eriştiğine ikna olan Travis, nihai amacı doğrultusunda Iris'in içinde bulunduğu bu kokuşmuş düzene tek kişilik bir savaş açacaktır. İlk olarak manipülatör sübyancı pezevengi, sonra da diğer orospu çocuklarını teker teker avlar. Çıplak bir şiddetin hakim olduğu bu sahnelerde katarsislerin en anlamlısını deneyimleriz. Velhasıl Travis nihai amacına ulaşmış, Iris'i olması gerektiği yere göndermiştir. Ve gazeteler de onu gangsterlere, suç düzenine baş kaldıran bir kahraman olarak yazacaktır. Ancak ne var ki Travis günün sonunda tüm bunlara karşın içinde bulunduğu mevcut durumu pek değiştirememiştir. Zira kapanışta Travis taksiciliğe kaldığı yerden devam ettiğini, arkadaşlarıyla muhabbet ettiğini görürüz. Ha bir de çiçeklerini çoktan öldürdüğü Betsy'yi alır taksisine. Betsy'nin aynadan Travis'e arzular şekilde manidar bakışlarından sonra Travis Tanrı'nın yine yalnız kulunu oynamaya devam edecektir. Değerli vaktinizi ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sinemayla, sanatla kalın.